Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde harika bir villanın tanıtımını yapacağım. Villamız panoramik deniz manzaralıdır, havuzludur. İsmi müstakildir. Yani bağımsız giriş, bağımsız havuz. Kendine ait bir e, yaşam alanı bulunan bir villadır. Şimdi villamızın bahçesinden başlayarak tanıtacağım. Villamızın etrafı komple arazi, yeşil alan, doğayla iç içe. Yerleşimin yoğunlukla olduğu bir bölgede. Villamız harika bir villa değerli dostlar. Videoyu hemen kapatmayın. Bana abone olup takip etmeyi unutmayın. Bu villada size sauna ve hamamı olan bir villayı tanıtacağım. Villanın içine geldiğimizde değerli dostlar, ufak bir yeşil alan bırakılmış. Villanın bahçesi yapılmış. Peyzajda çam ağaçları kullanılmış. Bu villamızda dış cephede fugalı ısı yalıtım kullanılmış. Dekoratif sıva çekilmiş. Otomatik panjur sistemleri yapılmış. Genellikle antrasit ve beyaz renkler kullanılmış. Havuz başına geldiğimizde değerli dostlar, şöyle güzel kullanışlı bir havuz bulunmakta. Burada havuz başından bile panoramik olarak deniz manzarasını görüyoruz ve bu manzara kapanmıyor sevgili dostlar. Villada barbekü de var. Bedri abi oraları çekerken burada barbekümüzü de gösterelim. Hemen havuz başında güzel minik taşlarla dekore edilmiş sevgili dostlar. Burası denize yaklaşık dört kilometre mesafede. Yani burayı e, aracınız olması şart. Yani buradan caddeye yürümeniz iki dakika ama orada toplu taşıtlarla denize gidebilirsiniz. Burada müstakil bir yaşam, doğayla iç içe, kuş seslerini duyuyorsunuz. Şimdi villanın içini tanıtacağım size. Alt katta bir salon, Amerikan mutfaklı bir salon bulunmakta. Ayrıca bir oda bulunmakta. Ben çelik kapıdan girelim derim. Orada çok güzel bir hol bırakılmış. Orayı görmenizi istiyorum. Burası e, alt katında sauna, spor salonu ve hamamı bulunan bir yer. Şöyle geldiğimizde malzemesi kaliteli, harika, şık dekore edilmiş bir villa. Evet değerli dostlar, videomuzun devamına evden başlıyoruz. Holü anlatmıştım size. Hol çok geniş, bir vestiyer konulmuş. Burada güzel bir duvar dekorasyonu bulunmakta. Villamızın e, videosuna devam ederken alt katta bir salon, Amerikan mutfak, bir odanın olduğunu söylemiştim. Buraya geldiğimizde müşterilerimizin genellikle aradığı konsepte bir villa, alt katta bir odası bulunmakta. Bu aralar Didim'de metrekaresi yüksek olan villalarda bir oda alt kata konuluyor değerli dostlar. Burada da geniş kullanışlı bahçeye çıkabileceğiniz bir e, pimapen kapı bulunmakta. Sürgülü P V C ısı yalıtımlı bir kapı bulunmaktadır sevgili dostlar. Alt katın zeminleri genellikle seramik oluyor. Böyle gördüğünüz gibi altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Duvarlarda kese kağıdı renginde boyalar kullanılmış. Alt katta hemen odamızın çıkışında bir e, V C banyo bulunmakta. Kullanışlı ortak kullanım alanı olarak banyo yapılmıştır değerli dostlar. Salonumuza gelelim. Salonumuzu tanıtalım. Evet değerli dostlar, Amerikan mutfak salon demiştik. Seramik yapılmış tabanda, e, tavanında alçıpan dekorasyon yapılmış. Burada güzel bir mutfağımız bulunmakta. Çimstone mermer, gri, e, gri kapaklı mutfak dolapları, üstte ahşap renkte e, dolap kapakları kullanılmış, dolap kullanılmış. Burada siyah bir evyemiz bulunmakta sevgili dostlar. Burada Didim'de alışık olmadığımız fa- farklı bir dekor kullanılmış. Daha önce ben karşılaşmadım. İlk defa karşılaşıyorum. Burası televizyon ünitesi. Daha önce televizyon ünitelerinde ahşap kullanan, fugalı e, ısı yalıtım malzemelerinden dekor veren, alçıpandan yapılan e, televizyon üniteleri görmüştük. Bunu ilk defa görüyorum. İsmini bilmediğim için de ismini veremiyorum. Böyle metal bir malzeme gibi duruyor ama alçı döküm de olabilir sevgili dostlar. Bunun ismini bilen arkadaşlar da abonelerim de yorumda bunun ismini bize söylerse ona da seviniriz. Evet değerli dostlar, burada kat kaloriferi sistemi bulunmakta. Tesisatlar döşenmiş. Her şey hazır bir durumdadır sevgili dostlar. Televizyon, çanak antenlerine kadar her şey yapılmış. Hazır bir konsepte villa sevgili dostlar. Burada alt kata indiğimizde sauna ve hamam var. Bu çektiğimiz üçüncü video değerli dostlar. Mikrofonun pili bitmiş, bizim haberimiz yok. Çekime devam etmişiz. Çok da yorulduk. Üçüncü çekimde inşallah sıkıntısız bir şekilde videoyu size ulaştıracağım. Aşağı kata indiğimizde ufak bir spor alanı bölümü bulunuyor demiştim. Merdivenler mermer, siyah, beyaz kullanılmış. Burada ses çok yankı yapıyor. Umarım rahatsız edici bir ses çıkmaz sevgili dostlar. Burası bayağı geniş bir alan. Burada spor malzemelerinizi koyarak güzel bir spor alanı oluşturabilirsiniz. Aşağı indiğimizde kameraman abimi şu tarafa alacağım. Saunayı, hamamı göstermek için. Değerli dostlar, burada temperli camdan bir sauna girişi yapılmış, kapıları konmuş. İçeri geldiğimizde Ahşaptan bir sauna alanı yapılmış. Üstte patlatma taşları, sarı aydınlatma ışıklar konulmuştur sevgili dostlar. Bu ışıkların ismi de gülüncünüze gidebilir ama manda gözü. <laughs> Şimdi banyoya bakalım, pardon hamama bakalım sevgili dostlar. Spordan sonra bir sauna, bir hamam harika olur. Gerçekten bunu yapan müteahhitimiz her şeyi düşünerekten yapmış. Metrekaresi de iyi. Yani şu an üç yüz küsür metre iç oturum alanı var burada. Yani terası da sayıyorum, onu iç alanına koymayalım. Ona sonradan oda yapabilirsiniz. Villamız full deniz manzaralı sevgili dostlar. Buradan çıkayım. Zaten gösterebileceğimiz yerleri gösterdik. Tavanlar çok yüksek. Bunaltıcı bir alan yok burada. Kesinlikle bodrum olarak görmeyin. Özenle yapılmış bir villa. Merdiven boşluğunda kullanılan korkuluklar alüminyum, antrasit renkte de yapılmıştır sevgili dostlar. Didim'in birçok yerinde villa tanıttık. Bazıları metrekaresi düşük, konumu güzeldi. Bazılarının metrekaresi büyük, konumu biraz şehir dışındaydı. Şehir dışında villa tercihi olan müşterilerimiz de var. Merkezi ya da denize yakın, e, sessiz sakin, doğayla iç içe yaşamak isteyen müşterilerimiz de var. Didim'de birçok müşterimizin sorduğu soru, deniz manzaralı ev arıyorum. Şimdi Didim'in yapısı Bodrum ya da Akbük gibi değil, düz. Düz olduğu için de denizi görmeniz çok zor. Yani denize sıfır olacak bir konumda arsa bulursanız anca öyle denize sıfır bir eviniz olur. Bedri abim gel üst katı tanıtalım. Üst katımızda üç oda bulunmakta. iki balkonu var. Bir ebeveyn banyosu var. Bir ortak kullanım alanı banyosu var sevgili dostlar. Gel abi. Evet değerli dostlar, ikinci kattayız. İkinci katın ilk odasını tanıtacağım. Burada üç oda var demiştim. Burada alçıpan yapılmış. Aydınlatmaları spot olarak kullanılmış. Altta yine led aydınlatma ışık sistemi bulunmakta. Yer sizi yanıltmasın. Seramik değil. Yerler parke silinebilir. Derzli parke şişmez, garantili üründür. Evet değerli dostlar, buradan odamız full deniz manzarası çakıyor. Panoramik deniz manzarası diyelim. Eleştiriye mal vermeden hemen balkonumuza geçiyoruz sevgili dostlar. Burada geniş kullanışlı bir balkon alanımız bulunmakta. İki odanın kapısından da balkona çıkabiliyorsunuz. Binamızın üç cephesi doğa manzaralı. Panoramik deniz manzarası da bulunmakta. Yaklaşık denize üç buçuk kilometre mesafede bir villa sunumu yapıyoruz sevgili dostlar.
Evet değerli dostlar, ikinci odamıza geçelim. İkinci odamızı tanıtalım. Gel abi, kapıları kapatırız. Sen geç abi, içeriği çekerken ben buradan tanıtımı yapayım. Evet değerli dostlar, ikinci katın ikinci odasındayız. Odalarımız yaklaşık on dokuz metre kare genişliğinde. Diğer odamızda yirmi bir küsür olması gerekiyor. Odanın metre karesini de vereyim. Bütün odalarda aynı malzeme kullanılmış. Tekrara girmeden ortak kullanım banyoyu tanıtalım sevgili dostlar. İkinci katın ortak kullanım banyo alanı gayet geniştir. Kamerada belki size e, dar, ufak görünebilir ama villa yerinde görürseniz sizin için de harika olur. Bu tür villaları çekiyoruz. Siz de bu villo, villaları görmek istiyorsanız bize aşağıdaki numaradan ulaşabilirsiniz. Sizi gezdirebiliriz. Gezdirirken ek ücret istemiyoruz, eksper istemiyoruz. Ee, yer tanıtım imzası almıyoruz sevgili dostlar. Burada da aynı şekilde karşı siteye bakan bir e, oda penceresi bulunmakta. Fransız balkondur. Buranın balkonu sağ tarafında kalıyor. Buradaki siteler işte e, Didim'i bilen arkadaşlar için Gümüşevler üç sitesi ve belediye konutları dediğimiz site burada. Onlar da havuzlu, yazın cıvıl cıvıl siteler burada bulunmakta sevgili dostlar. Burada üçüncü odamızın, ikinci kat üçüncü odamızın balkonunu gösterelim. Evin üç cephesi harika bir manzaraya sahip. Modern mimari tasarımıyla harika bir villa tanıtıyoruz. Şimdi birazdan teras katını tanıtacağız. Oradan da deniz manzarasını göstereceğiz. Şimdi teras katına çıkıyoruz değerli dostlar. Evet değerli dostlar, şu an villamızın terasındayız. Teras altmış metrekare kullanım alanına sahip. Burada güzel bir ee, yaşam alanı kurabilirsiniz. Üstünü kapanır otomatik kepenk, önlerini katlanır camlarla yapabilirsiniz. Şu an güneşte batmak üzere demeyeyim de daha var batmasına. Manzarayı çekmesini istiyorum Bedri abimden. Anadolu Otel buradan görünüyor.
Karşıda gördüğümüz denizin e, ufukta görünen yer Yunan adalarıdır sevgili dostlar. Zaten Didim'de deniz sıkıntımız yok. on, on adet mavi bayraklı plajı, seksen üç koyusu bulunmaktadır sevgili dostlar. Bunu da söylemek istiyorum. Daha önce Didim'e gelmeyenler, Didim'i bilmeyenler için bunu söylüyorum. Tekrarlıyorum. seksen üç adet koyu bulunmakta. Bunun yaklaşık on tanesi mavi bayraklı plaja sahiptir sevgili dostlar. Evet dostlar, villamızı tanıttık. Kapanışa geldik. Siz de bu tür videolarımın devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.